Evet avcı ve atıcı arkadaşlarımız, Doxcarms av tüfekleri olarak test ve grupman atışımız devam ediyor. Bilecik'ten Selami Kuvaç kardeşimiz videoyu çekiyor şu anda. Buraya kadar geldi. Dün av yaptık. Bir tavşan vurdu. İstediği domuzları çıkaramadık ama yapacak bir şey yok. Ava giden avlanır. Nasip diyelim.
Nasip.
Şimdi MX2 modelimizde çok sorulan sorulardan bir tanesi. 5 numara şok var ucunda. 24 gramla çalışıyor mu kinetik modeliniz diyorlar. Şöyle hem çulluk avcılarına, bıldırcın avcılarına, böyle parlama avlarına kullanılmaları açısından şöyle 25 metreden, şurası 24, şurası 25. 25 metreden Momento 24 gram 7,5 numarayla bir atış yapalım. Metre ucu 25. Şöyle tam 25. Atışımızı yaptık. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi hemen hemen dışarıda hiç saçma yok denecek kadar az. Doğru mu Selam Bey?
Evet abi.
Bakarsanız kağıdın dışına, yani gördüğü yeri mükemmel bir şekilde tüfeğimiz ne yapıyor?
Tam bir parlama var.
Vuruyor. Bu şekilde de <laughs> yani 25 metrede avın yenecek bir tarafı kalacağını ben sanmıyorum. Çünkü müthiş toplu aynı yere girmiş. Evet, ne diyoruz? Doxcarms. Bildiğiniz bir Türk komandosu.